Üçüncü grubun çalışması Paylaşan Öğretmenler çözümü oldu. Eee, burada aslında bu çalışmayı yürüten öğretmenler meslektaşlarının, eee, iyi bir örneğe ulaşamadıklarında, yaptığı çalışmaları paylaşamadıklarında ya da ihtiyaç duyduklarında iyi bir örneğe ulaşamadıklarında motivasyon kaybına, eee, uğradıklarını gözlemlemişti. İşgörünün sonucunda geliştirdikleri çözüm ise Paylaşan Öğretmenler isimli bir sosyal medya hesabı oldu. Bu sosyal medya hesabında amaç öğretmenlerin meslektaşlarıyla iyi örneklerini paylaşabilmesi ve meslektaşların da iyi örneklere ulaşabilmesi oldu. Bunun için de, eee, bu grup önce bir, eee, form hazırladı. Bu formda isim, soyisim, eee, iletişim bilgileri, eee, ve çalışmanın, eee, etkinlik planlarının detayları, bir de işte izinler gibi bazı detaylar yer alıyordu. Bu formu dolduran öğretmenlerin onayıyla birlikte, eee, oluşturdukları örnek, eee, iyi örnek sosyal medya hesabında paylaşılıyordu. Eee, bunun sonucunda da meslektaşlarının iyi örneklere ulaşabilmesi ya da kendi çalışmalarını paylaşabilmeleri öğretmenleri iyi hissettirdi, iyi olma hallerine katkı sağladı. Çözümü uygulamak isteyen öğretmenler kendi okullarında, ilçelerinde ya da illerinde kendi hesaplarında bu çözüm geliştirebilirler, uygulayabilirler.